Başladım.
Evet. Herkese merhabalar. Bugün Ege İhracatçı Birliklerinden size sesleniyorum. Ben genç bir kadın girişimciyim ve hem bunu İngiltere'de hem de Türkiye'de devam ediyorum. Türkiye'de benim gibi girişimci olan kadın arkadaşlarımla bir sohbet yapmak istedim. Ve bu sohbetin konusu da aslında girişimci olmanın ötesinde bir kadın olmanın getirdiği zorlukların iş dünyasında da yarattığı sorunları dile getirmek. Çünkü bizler şöyle topraklardan geliyoruz. Çocuk gelinlerin olduğu, köklerimizde okuma oranının ilkokul mezunluğu seviyesinde olduğu topraklardan geliyoruz. Aslında çok umut verici. Bugün de çok güzel bir toplantıdaydık. Gelecek gerçekten çok çok daha güzel olacak gelecek nesiller. Ama bizler de bu yaşadığımız sorunları dile getirmeliyiz. Hani neler söylemek istersiniz? Duygu, senden başlayalım istersen.
Tabii olur. Çok teşekkür ederim.
Hani sen hem bir annesin, işte evlisin, bir sorumluluğun da fazla ve daha önce de konuşmuştuk yaşadığın sorunlarla ilgili.
Evet. Evet. Birçok kere.
Hani nelerden bahsetmek istersin? Markanı kurdun, markan çok daha tatlı ve yeni.
Evet, çok bebek markada.
Oğlun da daha çok küçük.
Evet.
İkisi de küçük. Bu dengeyi nasıl sağlıyorsun? Bu konuda eşinin nasıl ve dış dünya nasıl sana bu konuda hani herhangi bir yaşadığın işte sen ne anlarsın, kadınsın ya da batarsın ileride gibi söylemler oluyor mu?
Evet.
Neler dersin?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle daha öncesinde birçok kere konuşmamız olmuştu seninle. Çisem'le de bugün tanıştık. Aslında her tanıştığımız kadınla fark ediyoruz ki konuştukça aynı sorunların etrafında dönüyoruz. Evli olmam, çocuklu olmam, bekar olmam ya da tek başıma yaşıyor olmam, Türkiye'de ya da İngiltere'de yaşıyor olmamız hiç hiç önemli değil. Temelde yaşadığımız problem kadın olmamız ve kadın olarak gerçekten bir şeyleri tek başımıza başarmaya çalışmak. Benim iki tane erkek çocuğum var. Birisi 2 yaşında, birisi 4 yaşında. Benim daha öncesinde 10 yılın üzerinde bir özel sektör tecrübem olmuştu. Çocukla birlikte bu çalışma hayatına ara vermiştim ben. Daha sonrasında ikinci çocukla birlikte şunu fark ettim. Ben eski duyguyu unutmaya başladım ve yapabileceklerimi, özgüvenimi ya da ne bileyim sınırlarımı tamamen unutmuştum. Yani o duyguyu bir türlü hatırlayamıyordum ve bulup çıkaramıyordum. Çocuk bakımıyla çok yoğun bir şekilde ilgilenirken kendimi böyle çok sıkışmış, boğulmuş, kaybolmuş olarak nitelendiriyordum. Arkadaşlarımla konuşurken de böyle nitelendiriyordum. Bir şey yapmak istiyordum, çalışmak istiyordum. İşte iş başvuruları yapsam ama çocuklar var, yapamam. Sürekli kendime yapamam, ya sen yapamazsın, evden çıkamazsın. Hani evden çıkmayı geçtim, çalışmak olmaz, iki çocuk var. Hani hep kendime engeller koyuyordum.
Hı hı.
Aslında o engelleri ben koyuyordum.
Evet.
İnsanlar değil.
Bunu da şurada fark ettim. İkinci çocuğumla birlikte şu anda kurmuş olduğum markamın ana ürünü olan çocuk taşıma çantasına ihtiyacım oldu. Bu benim hayatımı kolaylaştıracak bir üründü. Ve ben dedim ki yani ben işe girip çalışamayacağım ama bunu çocuklarımla birlikte yapabileceğim bir fırsat var şu an önümde. Maddi zorluklara rağmen bir şekilde sağdan soldan destekler alarak, inanarak çıktığım için karşımdaki insanlar da bana inandı ve destek oldular. Bir şekilde başladım bu yola. Çok böyle küçük adımlar attım gerçekten.
Çok güzel.
Daha sonrasında ben bu adımları atmadan önce fikir aşamasındayken ve insanlarla bunu paylaşırken gördüm ki güzel düşüyorsun ama hep böyle bir ama, o amalar beni çok böyle geriye itti. Daha sonra dedim ki Duygu, hiç kimseyi dinleme. Ve bir hafta böyle inziva gibi bir şeye çekildim. Bu fikirle ilgili hiç kimseyle konuşmadım. Kendi içimde yapay zekayla konuşuyorum, dertleşiyorum. İşte yapabilir miyim sence, olabilir mi? O beni motive ediyor falan. Çünkü insanlarla konuştuğumda benim beklediğim cevap bu değil insanlardan. Yani bana istediğim cevabı vermiyorlar. Evet, olumsuzluklar olabilir ama benim bir heyecanım var. Çalışmak istiyorum. İki çocukla bunu yapabileceğime inanmak istiyorum. Kendimi inandırmaya çalışıyorum. Onlardan duyduğum en ufak olumsuz şey beni çok olumsuz etkiliyordu.
Eşin peki bu noktada sana destek oldu mu?
Eşim bu noktada çok destek oldu bana.
O çok önemli.
Yani bizim bu işe başladığım dönem maddi olarak çok sallantıda olduğumuz bir dönemdi. O yüzden maddi olarak çok yanımda duramadı ama manevi olarak çok yanımda durdu.
En önemlisi.
Zaten bir işi geçtikten sonra her anlamda yanımda oldu.
<chuckles>
İşte ben kumaş bakmaya gidiyorum çocuklara, o bakıyor, sürekli paslaşıyoruz. Hani o dengeyi kurmaya çalıştık bir şekilde. Ama ben bir şeyleri başarmaya, ilerlemeye çalıştığımda, çevremdeki herkes de benim adım adım bir şeyleri başardığımı gördüğünde benimle aynı yönde ilerlemeye başladı.
Evet.
Yani aslında bunu biz yapıyoruz, bizim elimizde. Evet, kadın olarak bir şeyler yapmak çok zor. Gerçekten çok zor. Geçen sene bir ödül töreninde Demet Evgar'ın bir konuşması oldu. Ben Demet Evgar değil de Mehmet Evgar olsaydım bir şeyler benim için daha
Evet, daha
Evet.
kolay olurdu.
Daha kolay.
hızlı ve kolay.
Benim için de geçerli. Yani Ahmet Karaca olsaydı ya da Çisem'in yerine başka birisi olsaydı gerçekten daha kolay olurdu birçok şey.
Evet.
Bu şekilde.
Evet. Çok güzel, çok doğru. Yani bekar bir girişimci olmakla evli bir girişimci olmak ya da kadın olmanın getirdiği farklılıkların yarattığı sorunlar illaki oluyor. Şimdi Çisem'e sormak istiyorum.
Evet.
Senin yaşadığın ne gibi sorunlar var Çisem?
Ben de şimdi sen çevre konusunu hani bahsettin, değindin. Mutlaka çok yaşayan vardır ama o konuda ben bir tık daha şanslıydım. Hani biraz daha arkamda destek vardı. Ben de daha çok işçiliği ve ustalığa gerektiren bir sektördeyim. Deri saraciye sektöründeyim. O yüzden orada da ustalar kadın gördü mü Orada mesela seni saymıyor ya da onun daha iyi bildiğini düşünüyor. Senin yanlış tasarladığını düşünebiliyor.
Evet.
Onun dediğinin daha doğru olduğuna inanıyor ve o otoriteyi kurmak çok zor oluyor. Yani kadın
Evet.
Evet.
olduğunda o mekanizmada, o usta mekanizmasında otorite kurmakta çok
Evet.
Evet.
zorlanmıştım ben de. Hani öyle kötü hikayelerim de vardı
<chuckles>
Benim de var buna benzer.
açıkçası.
Yani, bu tarz şeyler evet, ben de gerçekten yaşadım, ve, hani, bence her sektördeki bu erkek oranı çok yüksek olduğu için oraya girdiğinde bir şey görüyorlar.
Evet. Kesinlikle.
Ben de yaşla ilgili çok sorun yaşadım.
Yaşta, tabii yaşta.
Çok genç başladım bu şeye ve, hani, herkes hâlen bile bana şey diyorlar: "Çok gençsin."
Evet.
Hani, bunu belki bir iltifat olarak da olabilir ama aslında bu benim bir otoritemi kaybediyorum.
Evet, evet. O da bir otorite kaybı. Evet. Tabii ki.
Ben bir iş insanıyım, tüzel bir şekilde neden bana yaşımla ibraz
Evet.
Orada sen başarınla oradasın yani
ediliyor? Evet, aynen.
Aynen öyle.
aslında ya da yaşın büyük ya da erkeksin ya başarılısın değil.
Değil.
Evet.
Ama işte ilk bakılanı biraz ön yargı,
Evet.
Evet, kesinlikle.
Ya da güzellik kavramı yani.
heh, güzellik kavramı.
Yani
Bunlar hep yan yani daha sana kaybettiren unsurlar
Evet.
evet.
oluyorlar.
Mesela erkek egemen bütün sektörler öyle.
Hmm, evet, evet,
Evet, evet.
Ama mesela tekstil sektörü, deri tekstil az çok benzeşiyor.
evet.
Tekstil sektörü gerçekten erkek egemen bir sektör ve oraya girip kendini kabul ettirmek çok zor.
Tekstilde de öyle. Hı,
Ben mesela atölye arayışımda kesinlikle tek başıma gidemiyordum atölyelere.
evet, tabii.
Eşim ve iki çocukla gidiyordum.
Ya.
O kadar çok görüntü var ki atölyede böyle çocuklar yerde sürünüyor.
<chuckles>
Benim oraya tek başıma gitmem imkansız. Burada mesela Karabağlar var, İzmir'in bir ilçesi.
Hı hı, evet.
Orada tekstil atölyeleri var. Ben oraya gidip ustalarla görüşüp fiyat almam o kadar zor ki. Yani kapısı yok, çok farklı bir dünya.
Doğru, doğru.
Evet.
İçeri giriyorsun,
Tabii, fason üretimi yapan
Doğru, fason.
fason üretimi yapıyorlar ve direkt gözler senin
yerler o kadar
Evet,
üzerinde. Yani güvenlik anlamında çok
yollar da şey, güvenlik anlamında
doğru.
kendini kötü
bile.
O da evet.
hissediyorsun. Aynen öyle.
Bu da bizi bir kadınlar olarak şeye sokuyor. Sürekli bir savunma mekanizması içindeyiz. Sürekli bir koruma güdüsü içindeyiz.
Ve evet birisinin koruması.
Ve ben dişil biri olarak erilleşmeye başlıyorum.
Kesinlikle. Evet.
Çünkü hani ne oluyor?
Evet.
Bana öyle davrandıkları için hani sürekli bir kes ya da bir ortama girdiğinde direkt hani birinin sana şey yapabiliyor hemen böyle hani sen onunla iş konuşuyorsun sana böyle şey moduna giriyor.
Hmm, farklı anlıyor o durumu.
Hani evli misin, bekar mısın, sevgilin var.
Evet, evet.
Pardon, biz iş yapıyoruz yani.
İş yapıyoruz.
Evet, işte o işi yapabilmek için bu söylediğin engelleri bir şekilde kırıp aşıyorsun, sonra iş
Evet.
Evet.
konuşmaya başlıyorsun.
Kesinlikle öyle.
Ama mesela erkek olsaydın bu engeller yok arada. Direkt işte bu mu bu,
Evet.
Direkt işi yap.
şu mu yapılacak, yapılacak. Olur mu olmaz mı anlaştık ya da
Evet.
Daha hızlı ve
anlaşamadık.
Aynen.
daha kolay başarı.
Evet, kesinlikle.
Evet ve bu mesela bir kadının evli olmasıyla da ilgili değil.
Yok,
Değil.
Yani her yerde bu şeye tacize uğrayabilir ya
hayır, hayır. Tabii. Uğrayabilir.
Tabii kesinlikle.
da hani herhangi bir duruma. Bu da bizleri şeye getiriyor ama biz yolumuzdan vazgeçmiyoruz.
Aynen öyle.
Tabii ki.
Vazgeçmediğimiz için buradayız.
Aynen üretmeye de devam ediyoruz. Ve kadın kadının yurdudur diyelim tekrardan. Biz kadınlar destek olarak kız kardeşlik ağını
Birbirimize destek oluyoruz.